Bugün sizlere çocuklarda makatla ilgili doğumsal anomali olanlarda, yani biz anorektal malformasyon diyoruz. O çocuklarımızın ameliyatı biter. Ama sonraki yıllarda bunları takip ederken poposuyla ilgili problemlerin yanında bu hastalarımızın önemli bir kısmında idrar yollarının çalışma kusuru olabilir. Bu yönden mutlaka takip edeceğiz. Bir de yaklaşık yüzde yirmi beşinde bizim tetrit kord dediğimiz, gerilmiş kord dediğimiz, yani omuriliğin omurganın içinde yapışması ve çocuk büyümeyle beraber önümüzdeki sonraki yıllarda çiş, kaka yapma problemleri veya tutamama problemleri yanında yürümeyle ilgili problemlere de eşlik edebilen sıkıntılara karşılaşabileceğimizi hatırlatmak isterim. Yani anorektal malformasyonlu hastalarımızın önemli bir oranda, e, gerilmiş kordla ilgili takibi mutlaka gerektiğini hatırlatmış olalım.